O kadar güzel bir yere paket getirdik ki şimdi. Tamam mı? Müşteri yazmış. Parka giderken kıbleye dönünce en sağdan 3 evden en yeşili. Bak şimdi parktayız. Kıbleye de döndük. Hani yeşili? <laughs> Dur bir arayalım. Bir şey söyleyeyim, en sevdiğim paketlerden bir tanesi.
En sevdiğim. Harika.
<laughs> Alo, abi siparişini getirdim de şimdi sen nota yazmışsın. Parka giderken kıbleye doğru dön, en yeşil evden bir tanesi. Abi burada yeşil ev yok ki, beyaz var, gri var. Hangisi ya?
Amına kodum evine ne ara beyaza boyattılar ya. Kırmızıydı bu.
Senin kafanı s**.
<laughs> Abi hangisi? Söyle ben gireyim oraya, aç kapıyı geleyim.
Beyaz beyaz.
<laughs> Beyaz mı? Tamam abi sen kapıyı aç da geliyorum ben. Beyaz diyor, beyaz.